Nisa içeri kaç. Nisa koş.
İçeri kaç.
Nisa içeri. Nisa koş. Nisa içeri girdi. Nisa kapıyı aç.
Kapıyı.
Buraya geliyor. Nisa çabuk Hulk ol. Hulk ol. Nisa sen Hulk ol. Melisa.
Baba kapıyı açmaya çalışıyor.
Aa, kapının önüne geldi. Kapıyı açacak. Aa, bakıyor.
Ay baba.
Bakıyor bakıyor. Nisa çabuk sen Hulk olman lazım. Hulk ol. Bakayım bir.
Giyiyorum.
Hulk ol. Aa Nisa görüyorsun değil mi? Bunu çalıştıracağız.
Evet, oyuncağım da var.
Vallahi Nisa bunu çalıştıracağız. Melisa görüyor musun?
Evet baba, ultra karlısı.
Aa.
Diyemedim mi daha demin? Ultra.
O baba, aa baba onu çalıştıralım. bir iki üç.
Aa baba onu çalıştıralım.
Nisa görüyorsun değil mi Melisa?
Evet.
O bakıyor. Melisa sana bakıyor. Çabuk Nisa senin Hulk olman lazım.
Baba geliyor.
Masken de var. Bunu da takacaksın. Karakterin de orada.
Baba arkamı kapat.
Tamam arkasına. Melisa yardım et. Melisa, Melisa korsan maskesini görüyor musun?
Evet baba aynen.
Bunu sen takacaksın. Korsan olacaksın tamam mı? Aa, aa saçın da var.
Ha baba sen.
Melisa senin saçın da burada. Onu da takacaksın. Nisa Hulk oldu mu?
Evet.
Süpersin. Nisa karakterini de aa eline aldı. Bakayım bir. Harikasın Nisa, sen Hulk oldun.
Baba.
Nisa bunu çalıştırmayı biliyor musun? Al al onu eline al. Onu sen çalıştıracaksın tamam mı? Onu çalıştıracaksın. Şimdi bak Scary Teacher'a neler yapacağız.
Bunu bırakayım.
Melisa sen niye takmadın?
Baba.
Tak tak. Hah. Evet korsan saçı o.
Oldu mu?
Vallahi çok güzel oldu.
Baba dur ilk önce maskeyi takayım.
Sıkayım mı?
Aynen maskeyi tak. Çabuk olman lazım.
Baba ne zaman sıkacağım?
Ne oldu? Nisa ne oldu?
Ne zaman sıkacağım?
Bekle birazdan kapıyı açacağız ya. Scary Teacher şimdi deli. Scary Teacher içeri girecek. O zaman çalıştıracağız bekle.
Oldu mu?
Aa oldu. Aa Nisa gördün mü Melisa'yı? Korsan oldu.
Evet.
Tamam yerlerinize geçin. Melisa Nisa yerlerinize geç. Nisa onu çalıştıracaksın tamam mı? Scary içeri girdiği zaman. Melisa'yı görüyor musun? Tam korsan oldu. Vallahi dişlerim var ya acayip çürümüş.
Iy.
Çürümüş dişli korsan. Tamam şimdi Scary... Aa, Scary nerede? Aa, Nisa.
Bakayım be. Baba kaybolmuş.
Yok mu orada?
Evet. Evet.
Orada yok mu?
Evet.
Yok.
Bize tuzak kurmuş olabilir mi? Melisa.
Olabilir.
Melisa bize... Vallahi Melisa. Görüyor musun? Belki seni gördü korktu. Seni gördü korktu.
Aa evet.
Hayır içeri girdin diye yakalayacağız tamam mı? Nisa onu çalıştıracaksın. Nisa döküyorsun. Nisa köpüklerini döküyorsun herhalde. Nisa sık bakayım şu yere bir tane.
Baba Scary Teacher.
Scary Teacher nerede?
Orada bize doğru geliyor.
O bu tarafa doğru geliyor.
Baba geleyim mi?
Nisa, Nisa hazır ol. Nereye deneyeceksin? Çalışıyor mu?
Buraya.
Hadi bir daha dene. Son kez dene. Çabuk kapıyı açacağız. Scary Teacher'ı yakalamamız lazım. Aa alttan geliyor. Buradan geliyor. Buradan geliyor.
Evet, buradan geliyor.
Nisa süper.
Birden patlayacak.
Oradan. Vallahi eline doğru o tarafa doğru gidebilir. Bekle bekle Nisa harikasın. Sıkıyorsun.
Baba dur bakıyorum.
Bak bak. Evet. Hadi geldi mi?
Baba bu tarafa geldi.
Geldi mi?
Evet geldi.
Tamam. Nisa hazır ol, kapıyı açıyoruz. Scary Teacher'ı yakalama zamanı.
Tamam.
Sen o tarafa doğru. Nisa ayağına doğru sık ki köpük yapışsın ayağına.
Aynen.
Hiçbir yere kıpırdayamasın tamam mı?
Evet.
Kapıyı aç dediğim zaman aç. Melisa hazır mısın?
Hazırım.
Nisa hazırsın değil mi?
Hazırım.
Melisa sen de hazırsın.
Evet.
Harikayız. Başlıyoruz. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Aç. Oh. O burada.
Orada mı?
Evet burada. Nisa köpük köpükler ayağına doğru gönder.
Sıkayım mı?
Nisa köpükler ayağına doğru.
Evet Nisa gönder.
Evet çok güzel. O dondu.
Donuyor.
O donuyor.
Evet donuyor.
Aa.
Aa. Baba bak ayağı yere yapıştı.
Ayağı yere mi yapıştı?
Baba ayağı yere yapıştı bak.
Yapıştırdın mı?
Evet.
Harikasın. Aa yapışmış.
Aa yapışmış.
Nisa biraz daha köpükle şunu. Evet köpük yapışkanı saralım da oraya. Evet köpük yapışkanı.
Hadi Nisa.
Evet Nisa, köpük yapıştırıcı ayağına doğru gönder. Evet harikasın. Harikasın Nisa, süpersin.
Hadi Nisa.
Yapıştı yapıştı. Ah Nisa.
Nisa ne yapıyorsun?
Baba çoğaltıyor.
Nisa. Aa çoğaltıyor Melisa.
Aa.
Köpüğü sallayarak çoğalttı. Harikasın.
Hadi Nisa.
Harikasın Nisa, hadi iyice yapıştır. Ayaklarına doğru sür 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 yapışkan. Aa kıpırdayamadı.
Ay.
Scary Teacher'ı yakaladık. Harikasın Nisa. Scary Teacher'ı yakaladık.
Hayır.
Kıpırdayamıyor. Scary Teacher ne oldu, kıpırdayamıyorsun?
Ne oldu?
Evet kaldın öyle. Vallahi hiçbir yere gidemiyor.
Aynen.
Aa düşecek. Aa düşüyor. Aa düşüyor. Aa geri doğru düşüyor.
Baba geri doğru gidiyor.
Nisa geri doğru düşüyor. Şuna bak.
İleri doğru gidiyor.
Ah Nisa öne doğru düşüyor. Arkaya doğru düşüyor.
Baba bekle.
Vallahi bir yere düşüp kalacak. Nisa bir yere düşüp kalacak. Vallahi içeri kilitleyelim mi?
Aynen baba içeri kilitleyelim.
Buraya kilitleyelim gel. Nisa tutun elinden. Tutun elinden. Kilitleyelim şunu. Çek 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 bu tarafa doğru. Kaldı böyle. Tutun çekin bakayım.
Hadi gel.
Ah, ah çıktı çıktı.
Hayır.
Hadi içeri içeri atın içeri.
Gel.
İçeri getir. İçeri. Hah tamam. Bir adım daha atsın.
Hadi.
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 Hadi Nisa. Aa, harikasınız.
Baba kilitleyelim.
İçeri girdi. Ah dışarı. Şöyle salon.
Kendimizi kilitleyelim.
Aa anahtar nerede? Nisa anahtar yok.
Baba bilmiyorum.
Aa Hulk Nisa. Korsan Melisa. Anahtar nerede? Salonun anahtarı nerede? Koş.
Baba dur. Baba dur.
Koş koş anahtarı getir. Yapışkanla mı yapacağız?
Evet. Evet yapış.
Yapıştıracağız mı kapıyı?
Evet.
Evet.
Tamam Scary Teacher burada kalsın o zaman. Çekil. İleri doğru geçin.
Gel baba.
Baba sen de gel.
Aa, aa şuna bak. Aa kaldı burada. Yazık ya. Kaldı kaldı. Aa bizim hazine sandığı orada kaldı.
Ay baba.
Koş.
Melisa. Melisa Nisa hazine sandığı. Hulk içinde ne var? Ah, dur hazine sandığı.
Baba altın.
Aa içine kim koydu bunu? Bunu içine kim koydu?
Baba.
Altınlarımız burada. At at.
Baba dur.
Ne oldu? Ne yapıyorsun?
Onu atalım.
Aa, kime atıyorsun? At Scary Teacher'ı korkuttuk. Scary Teacher korktu. Aa, aa onu attın Nisa.
Baba korkuttu.
<laughs> Scary Teacher bir daha bu eve gelmez.
Baba kapıdan dışarı çıktı.
Ne oldu? Yazık ya. Vallahi nasıl korkuttun Nisa?
Baba baba ne oldu biliyor musun?
Neydi o? Aa, sahte, sahte oyuncağı attı.
Aa baba.
Ne oldu? Aa, yapışkana bastın.
Ay.
Yapışkana basıyorsun.
Ay baba.
Ah. Ya kendi tuzağına kendin düştün.
Ya baba ya.
Yapışkana niye basıyorsun? Nisa yapışkana bastı bu. Ya her çıkaracağız da Nisa çek şu ablanı kurtar oradan.
Tamam.
Ya kızım sen niye basıyorsun yapışkana ya?
Ya baba görmedim yerdeydi.
Görmedin mi? Allah'ım yarabbim. Görmemiş bir de ya. Çek ver elini. Ver elini şöyle. Aa, Nisa çıkmıyor bu.
Baba. Baba galiba beni evle almanız lazım.
Evle beraber mi?
Evet.
Vallahi seni parkelerle.
Baba daha çok yapıştırayım hiç çıkamasın. Hey!
Aa, iyice yapıştırıyor.
Ya Nisa.
İyice yapıştırıyor. Aa kaldı be.
Evet.
Ya Nisa.
Çıkamaz Nisa. Ne yapıyorsun?
Çıkmasın.
Nisa çıkamaz çıkamaz.
Hey!
Kalır öyle ablan nasıl çıkacak?
E, kalsın.
Hulk Nisa kendinden geçti. Herkesi yapıştırmaya başladı.
Seni yapıştırayım mı?
Hayır beni niye yapıştırıyorsun?
Evet.
Hayır beni yapıştırma. Aa yapıştırma.
Yapıştıracağım.
Hayır.
Yapıştıracağım.
Baba ablamı unuttuk.
Ya sıkma sıkma, hala sıkıyor. Aa, hala sıkıyor.
Baba ister misin?
Hayır bana Aa, Nisa, Melisa'yı unuttuk. Yapıştırdık, orada kaldı.
Ben kaldım burada.
Eyvah, eyvah biz. Eyvah Nisa, bir şey diyeceğim. Ya bırak onu, anne gelecek.
Aa!
Ablam böyle kaldı. Ablayı nasıl çözeceğiz? Yapıştı kaldı buraya. Anne geldiği zaman şu ortalığın haline bakar mısın? Bir de Melisa hep böyle mi duracak? Melisa anne seni gördüğünde bize çok kızacak. Bizi var ya mahveder.
Baba bir de bu ne?
Aa, çıkarmamız lazım Nisa. Melisa'yı tut. Bir elinden sen tut.
Baba gelmiyor ki.
Nisa sen Hulk değil misin? Çok güçlü olman lazım.
Baba ama gerçekte değilim ki, kostüm bu.
Tamam kostüm mostüm. O kostümü giyen Hulk olur. O kadar da güçlü olur. Hadi üç dediğim zaman.
Ya baba çıkmıyor.
Melisa, Melisa üç dediğim zaman çok güçlü çekeceğim. Nisa sen de gel bana yardım et. Nisa tut öbür elinden. üç dediğim zaman, üç dediğim zaman.
Ben yapmadım.
Ha?
Ben yapmadım.
Tamam sen yapmadın. Burayı toplayacağız. Bekle Nisa, ben sana üç diyeceğim. iki, üç, çek. Çek. Baba kurtuldu.
Kurtuldum.
Vallahi. Vallahi kurtuldu. Harikasın. Süperdin. Ah bir şey diyeceğim. Anne geldiğinde buraları böyle görürse var ya.
Evet. Şey, siz ikiniz burayı toplarsınız.
Hayır. Kim toplayacak ya?
Ah bu ne?
Zil çaldı.
Kapı çaldı. Kapı çaldı.